Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle poğaça yapacağız. Önce bir paket yaş mayam var. Bu yaş mayamı yoğurma kabıma alıyorum ve şu şekilde eziyorum. Şimdi üzerine sıvı malzemelerimi dökeceğim. 2 su bardağı ılık sütüm var. Süt ılık olacak. 2 su bardağı sütümü döküyorum. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Bunu da döküyorum. Burada da 2 tane yumurta kullandım. Bir tanesinin sarısı ayırdım. Üzerine süreceğim poğaçanın. Burada 2 tane yumurtanın akı, bir tane sarısı var. Bunu da karıştırıyorum. Bu sıvıları önce biraz karıştırıyorum elimle. Şimdi burada 3 yemek kaşığı şekerim var. Şekeri katıyorum. Şeker fazla olmuyor. Tam kıvamında oluyor. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu ekliyorum. Bunları karıştırıyorum. Şimdi unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Un ölçüsü değişebiliyor yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Bu şekilde yoğurarak yumuşak bir hamur elde edeceğim. Evet, hamurumuz oldu. Ele yapışmıyor. Hamuru şu anda yarım saatle 1 saat arası mayalanmaya bırakacağız. Evet, poğaça hamurumuz mayaya geldi. Çok güzel kabardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi küçük parçalar alıp şekil vereceğim. Şu şekilde avucunuzun ortasına alın hamuru. Şu şekilde çevirerek güzel bir görüntü yapabilirsiniz. Sonra da şu şekilde parmağımızla açıyoruz. İçine biraz harç koyuyorum. Peynir ve maydanoz var harcımda. Bunu bu şekilde kapatıyorum. Ve şöyle elimin burasıyla bastırıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane de yuvarlak yapayım. Yine böyle avucumun ortasına alıyorum. Böyle çeviriyorum. Hamuru iyice ezmeden bakın çok güzel bir yuvarlak oluyor. Şöyle açıyorum.
Ortasına biraz karışım koyacağım. Çökelek, peynir, maydanoz, isterseniz zeytin, isterseniz patates. Şu şekilde kapatıyorum. Yuvarlayıp tepsime diziyorum. Bu şekilde hamurlarım bitene kadar yapacağım. Evet, poğaçalarımızı yaptık. Şimdi şurada elimi batırdığım bir yağ vardı. Bir yemek kaşığı kadar bunu yumurtamın üzerine döküyorum. Yumurta daha parlak gözüküyor o zaman. İsterseniz küçük bir çay kaşığı şeker de atabiliyorsunuz yumurtanın üzerine. O zaman da parlak gözüküyor. Şimdi yumurta sürüyorum poğaçalarımın üzerine. Evet, yumurtalarımı sürdüm. Şimdi biraz susam ve çörek otu atacağım üzerlerine. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. 200 derecede 20-25 dakika kontrol ederek pişireceğiz poğaçalarımızı. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Herkese afiyet olsun.